H harfi. Evet. H harfi. Bu harfi bir yerden hatırlayamıyorum. Her şeyi hatırlayan Süpermen bunu hatırlayamıyor. Acaba neden? Allah Allah. Tek çarem köylülere soruşturmam gerekiyor. Bu işlerden anlayan biri bakalım var mı diye. Sorayım bakalım. Hey köylü. Buraya bak. H harfini tanıyor musun? Ya da bu işlerde anlayan birine.
Yok evladım, nereden bileyim ya?
Tamam dayı tamam, zaten zor konuşuyorsun. Tak tak tak. Biri var mı? Yokmuş. Çıkalım. Arkadaşlar köyün yollarını da yaptım. Fark ettiyseniz. Muhtar boşuna ev vermedi bize. Şurasını da verdim başkasına. Benim evim burası bildiğiniz gibi. Şurayı da yaptım bakın. Köylüler, H harfi diye birini tanıyor musunuz? Ya da bunlardan anlayan birini.
Yok yok.
Abi yok.
Büyücü!
Ne? Sen mi dedin onu?
Evet, bir büyücü var. Ama sen onu bulamazsın. O seni bulur. Onu tek bir şekilde bulabilirsin. Buradan aşağı istasyondan tren garına gitmen gerek. Oradan da ona. Ama elmas götür yanında. Diğer türlü trene binemezsin. O her şeyi bilir. Büyücü, hatta seni bile bilir, senin hayatını. Herkesi bilir o. H harfi tek bilecek kişi o. Git ona, bul onu. O işine yarar.
Tamam köylü, teşekkür ederim bu bilgin için. Sana sonra elmas vereceğim. Arkadaşlar bu köylü bir şeyler dedi ama bakalım hayırlısı. Öyle biri var mı bilmiyorum. Bakın her yere yol yaptım. Köyümü düşünüyorum diyeceğim, bu ne? Villaya bak lan, oha. Ulan bu villa kimin? Tren gar dediği herhalde şuradan, evet. Şurada bir şeyler var, bakacağım şimdi. Oha. Buraya ne olmuş lan? Selam abi.
Selam.
O 5000 elmas. Abi bu fiyat çok değil mi ya?
Kardeşim, eve git gez istersen, az bile bu fiyat. Elimde kaldı diye satıyorum. Şurada da bir tane vardı aynısından ama maalesef köylüler onu yıktı. Bunu aldın aldın, alamadın bunu da yıkarlar valla.
Abi bir gidip bakabilir miyim etrafa, bakalım ne var ne yok şu evde.
Evet kardeşim, git bak bakalım.
Arkadaşlar güzel bir eve benziyor ha. Batman'in evini aldığımdan beri böyle güzel eve gelmemiştim. Havuz falan var. Masa. Evet. Mutfak, buzdolabı. Boş. Ve o ventilatörler var. Burasının manzarası biraz kötü yıkılmış olduğu için. Olsun. Ben beğendim evi. Burası. Burası tuvalet. Yukarı çıkayım bakalım neler varmış. Güzel eve benziyor ama. Bakalım şimdi göreceğiz. Burası neresi? Oo, jacuzzi'lere bak. Fırın falan da var. Yok lan bulaşık makine. Lan bulaşık makine. Oo. Of, en sevdiğim kitaplar var. Burada bir şey yok. Bilgisayar var. Hem de Minecraft açık. En sevdiğim oyun. Evet arkadaşlar ben burasını beğendim. Sonra alırız. Şimdi. Bende var biraz elmas, çaktırmayın. Abi sen buraya son fiyat ne dersin ya? 5000 çok dedin. Bende biraz var şimdi. Onlarla almayı düşünüyorum. Son fiyat ne dersin?
Kardeşim valla son fiyat sana 4700 olur.
Abi ne yaptın ya? Yap şunu düz 4500.
Kardeşim biz de ekmek yiyoruz yani. Tamam tamam, seni kırmayacağım. 4500'e hayırlı olsun.
Tamam abi ben şimdi gidiyorum. Bir işim var. Oradan dönerken kesinlikle sana uğrarım.
Tamam kardeşim, iyi bak kendine.
Sen de abi. Arkadaşlar. Şöyle. Tamam. Büyücüye giden tren. Selam köpek. Evet işte tren istasyonu burada arkadaşlar. Ne oluyor köpek? Ne var sandıkta? Bende niye kuars bloğu var lan? Durun. Hazır bir yararımız dokunsun. Şunları şuraya koy. He, yanımıza yok lan, ne olacak ki? Sadece bir vagon lazım bana. Tamam. Tamam. Şöyle binelim. Durun arkadaşlar, şunları bırakayım. Sonra kızarlar bana vallahi.
Hadi kardeşim gidelim. Öf. Ne kadar da yavaş gidiyor tren ya. Akşama kadar inşallah varabiliriz. Hadi. Heh, tamam hızlandı. Şöyle o bayağı iyi yerlerden gidiyor bu tren. Arkadaşlar ben gizli büyücüye doğru gidiyorum. Lan tilki kaç yoldan. Ben büyücüye doğru gidiyorum. Birazdan görüşürüz. Evet arkadaşlar. Az kaldı. Sonunda gelebildim. Şöyle yavaş gidelim. Büyücü hiç sevmezmiş hızlı gelenleri. Tamam. İnelim. Allah belanı. Heh. Çok tren oldu neyse. Başka birinin ihtiyacı varsa biner. Büyücü hızlı gelenleri sevmiyormuş, almıyormuş. Ne bu taraftan, tamam. Yavaş yavaş gidelim. Yine bu taraftan. Heh. Evet bu taraftan. Bu ne biçim ev lan? Büyücü böyle evde mi kalır? Tövbe bismillah. İnşallah kapıyı bari açabiliriz. Heh, girdim. Selam asistan. Asistan hanım. Büyücü beyi nereden bulabilirim?
Beyim buradan hemen düz sol sağ aşağı inmeniz gerek. Büyücü bey sizi bekliyordu zaten.
Benim bekliyordu. Geleceğimi nereden biliyor?
Efendim sizi korkutmak gibi olmasın ama o her şeyi bilir, herkesi.
Herkesi bilirmiş salak herif. Kamera koydum diyemiyor da. Uy onu sik. Tövbe estağfirullah. Bu ses ne lan? Buradan geçelim. Allah! <gasps> Koskoca Süpermen bile korkuyor lan. Arkadaşlar inelim bakalım aşağı. Bu ne biçim yer lan? Hasbinallah. Tövbe estağfurullah. Burası neresi lan? Ha? Geldik. Ne oluyor? <gasps> Aa. Büyücü. Ne haber? Ne haber lan büyücü?
İyidir Süpermen, senden ne haber?
İyi lan iyi iyi. Şimdi sana bir işim düştü.
Söyle Süpermen, söyle.
Şimdi Bu Batman denen herifi herhalde biliyorsundur. Her boku biliyormuşsun.
Evet biliyorum. O siyah yarasayı.
Tamam. İşte o zannediyor ben onun annesini babasını öldürdüm. Ama ben onu öldürmedim. Gülme. Bak gülme, sıçarım ağzına senin. Gülme. O öyle zannediyor ama ben öldürmedim. Onu köyden kovdum. Şimdi bilmiyorum nerede. Ama onun evinde bir şey buldum. Galiba annesinin babasının arkasında başkaları var. Bak. Tut. Bu H harfi bana ne olduğunu söyleyeceksin. Söylemezsen bozuşuruz seninle.
Şimdi Süpermen. Öyle laflar lütfen kullanmayalım. Çünkü sen benimle pozuşamazsın, o seviyede değilsin.
Bak cadı. Büyücü müsün cadı mısın nesin bilmem, ayıp oluyor ama.
Tamam Süpermen, moralini bozma. Şimdi Süpermen, ben bu harfi biliyorum. Kim olduğunu da biliyorum. Evet. Ama bunu sana söyleyemem. Çünkü o geri dönüyor.
Kim lan o, kim lan?
Süpermen, sesini yükseltme. Sana söylüyorum işte. O geri dönüyor. Bunu sana söyleyemem. Batman'i bulup getirmen gerek buraya. Batman'i bul getir. Sana söyleyeyim. Tek sana söyleyemem bunu. Beni öldürür. Herkes ondan korkuyor. Seni bile öldürür. Ölümsüzsün diye kendini güçlü zannetme. Seni bile öldürür o. En kudretli, en güçlüsü odur.
Cadı, Allah'tan başka büyük yoktur, sana da söyleyeyim.
Ben orasını bilmem.
Lan ne diyorsun sen? Allah'a karşı saygın da mı yok?
Süpermen, sana söylüyorum. Bu herif normal bir herif değil. Batman'e getir, bul. Her şeyi söyleyeceğim sana. Lütfen ben de bu işi çok karıştırma. Ben bile korkuyorum ondan.
Tamam ya tamam. Al bunlar da sende dursun. Al. Hadi ben gidiyorum. Batman'i bulup geliyorum ama o ismi bana söylemezsen sana biliyorsun ne yapacağımı, değil mi?
Ama Süpermen, hadi hadi.
Vay be. Ah be Batman, buluyorum galiba annenin babanın katilini. Kim lan bu adam? Bu büyücüyü de bir şey sandık. Geri zekalı herif. Her boku biliyor ama biraz da korkak çıktı. Vay be Batman kardeşim. Demek ki anneni babanı ben öldürmemişim, değil mi? Ama sen bunu anlayamıyorsun. Asistan hanım, teşekkür ederim size de.
Hehehe, sağ ol Süpermen.
Lan bunlar nereden biliyor beni? Tövbe estağfurullah. Arkadaşlar ben gidiyorum. Bu salak herifin yanından çıktım.
Bir tren şeyi alayım kendime de gideyim ya. Allah Allah, bıktım zaten. İşlerden bıktım ya. Siz de kaybolun lan buradan. Şöyle şuraya koyayım. Tamam arkadaşlar, gidiyoruz. Allah belanı. Arkadaşlar sonunda vardım. Oh be. Şunları da koyayım. Az önce bayağı diğerlerini dağıttık. Şunları da koyayım artık. Allah kahretsin bu büyücüyün. Söylemedi. Söylemedi. Neyse arkadaşlar, ben bulurum Batman'i. Bununla bulacağız. Lan! Geliyorum birazdan. Hazırla eve.
Tamam tamam.
Of arkadaşlar, gideyim villama. Alayım oradan elmaslarımı da. Şu evi alayım ya. Bu Batman'in eski evinden bıktım kalmakta. Şu elmaslarımı alayım alttan. Gizli bölmemden. Evet. Şurada alttaydılar. Arkadaşlar oldum. Şimdi gideyim şunları vereyim ya. Zaten bu bloklarda biliyorsunuz ne kadar olduğunu elmas. Şu 64'ünü de vereceğim ona. Gitsin ki benden içsin, yesin bir şeyler. Şerefsiz. Bir sürü paramı alıyor. Süpermen'e bu kadar pahalı satılır mı lan? Neyse. Lan! Gel lan, gel gel. Al lan. Al lan al. Aa, tamam tamam. Al. Verdim hepsini. Git buradan. Çık lan. Bir de durmuş burada yer yapmış kendine. Satıcı gibi. Kırayım gerizekalının yerlerini. Oh arkadaşlar, vallahi mükemmel oldu. Yukarısı zaten çok şeydi. Hiç kimse yok orada, baksanıza. Burası dolu insanla. Yukarısı boş resmen. Şimdi az önce bana hangi söylemişti? Sen.
Abiciğim şimdi sana bir hediyem var. Yukarıdaki villayı biliyor musun? Evet abi, onu biliyorum. Tamam kardeşim, o artık senin, az önce bana yardım ettiğin için. Abi gerçekten mi, benim mi? Evet. Az önce bana sen yardım ettin. Artık o senin, gidip durabilirsin orada. Hadi sana iyi gezmeler onda. Arkadaşlar ne yapayım, herif bana az önce yardım etti, o olmasa. Şimdi kaldık en önemli şeye. Batman nerede? Evet, onu aramaya gidelim. Onu inşallah bulabilirim. Of arkadaşlar, 2 saattir baktım. Yok, hiçbir yerde yok Batman. Hatta bir silahla bile tehdit ettim. Karşı köylerden birilerini. Görmemişler Batman'i. Bulamadım. Artık Batman'i bekleyeceğim gelmesini maalesef. Diğer bölümleri arayacağım artık onu ya da Batman'in kendi gelmesini bekleyeceğim. Çünkü bulamadım, çok iyi yere saklanmış. Ah! Oh, amma uymuşum ya. Öf. Bakalım yiyecek bir şey var mı? Neyse sonra bakarım. Of. Batman, Batman. Ne hale geldin Batman. Lan ben gidiyorum evime almaya lan. Yeter lan. Yeter lan. Bıktım burada. Yeter. Aa, birdenbire gaza geldim. Gidiyorum lan. Verecek lan o evi bana. Ne kadar da güçsüz olsam, güçlü de olsam o evi bana vereceksin Süpermen. Allah Allah. Bakayım. Lan şerefsiz köpek it. Nasıl da hemencik vermiş başkalarına evime. Lan. Lan nasıl vermiş başkasına evime? Aa, o ne lan? Ulan pislik herif. Arkadaşlar gördünüz mü? Gitmiş kendisine yeni villa yapmış. Benimkini vermiş millete. Ulan ben almazsam bu villayı.
Ulan gidip alsam yok yok, olmaz olmaz. Görünemem görünemem. Beni arıyordur şimdi her yerde. Neyse. Ulan ben o villayı senden almasını bilirim. Şerefsiz. İt. Köpek herif. Neyse. Boş ver, zaten eskisi gibi zenginim daha. Oh ye. Koyalım şunu. Allah belanı versin. Neyse. Ben illa gözükeceğim sana. İlla gözükeceğim sana. O zaman göreceksin sen. Şerefsiz. Neyse. Ben uyuyayım yeniden, ne yapayım. Ama arkadaşlar göreceksiniz, Süpermen beni bulacak. Kendi gelip bulacak. Benim bir şekilde kendimi göstermem gerek ona. Yok arkadaşlar. Yine aradım. Yine yok. Ben bu herifi inşallah bulabilirim. Bulamazsam ne yaparım ya? Öğrenmem gerek bunu. Kendimi kanıtlamam gerek. Neyse. Seni bulacağım. H. Seni bulacağım H harfi.
Ha ha ha. Süpermen ve Batman. Nasıl bir işe kalkıştığınızın farkında değilsiniz. İkinizi de bitireceğim. Şu anlık durun bakalım.